Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir abiler, ablalar. Bugün yine harika işlerle, harika olaylarla beraberiz. Ne zaman ki ana vatanımıza döndük, ne zaman ki tekrardan biz lepistesçiyiz dedik. Abi o günden bu yana çok güzel şeyler oluyor. Üremeler olsun, doğurmalar olsun, çoğalmalar olsun. Bayağı iyi şeyler oluyor. Keyif çayımızı da bu yüzden aldık. Keyif çayı arkadaşlar, ben videoyu çekeceğim, siz de artık o şekilde izlersiniz. Nasıl izlersiniz? Orası da ben karışmam kardeşim yani. Şimdi arkadaşlar videomuzun da başında görmüş olduğunuz gibi vatozlarımız yumurtladı. Gönül isterdi ki vatozların direkt böyle yumurtasından size göstereyim. Lakin arkadaşlar o anlarını çekemedim. Lan ben vatozu çekene kadar vatoz anaç oldu, çiftleşecek neredeyse. Başına başına. Arkadaşlar velhasıl kelam çok güzel şeyler oldu. Çay reklamı Lipton. <laughs> Arkadaşlar birazdan sizlere vatozlarımı göstereceğim, tamam mı? Vatozlarımız çok güzeldi. Yani şöyle söyleyeyim. Tülden düzün çiftleşmesiyle oluştular. Acaba tüz mü olurlar, düz mü olurlar bilmiyorum. Şu anda bu kutunun içerisindeler. Yakın çekimden sizlere göstereceğim. Lütfen videoya tam olarak böyle başlamamışken bir like yorum yaparsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Haberiniz olsun kardeşlerim, kuzularım. O zaman arka çekimden, yakın çekimden başlayalım efendim. Gerçekten güzel şeyler anlatacağım, göstereceğim yani. Hadi bakalım başlayalım. Lipton. Arkadaşlar şimdi gelelim bir ne var ne yok şöyle bir bakayım kuzum. Arkadaşlar öncelikle vatozun hikayesinden başlayayım. Şöyle bir çayımı koyayım da yoksa rahat anlatamam, beni biliyorsunuz. Abiler öncelikle şu küpümüz bu tarafa doğru bize doğru bakıyordu, tamam mı? Neyse abi her şey çok güzel. Bir gün bir baktım gece vakti, tamam mı? Ulan bir geldim. Zaten Instagram'da ben o resmi paylaştım arkadaşlar. Videolarımızın daha öncesinden fragmanlarından haberdar olmak istiyorsanız M_Doray Instagram adresinden beni takip edebilirsiniz. M_Doray. Arkadaşlar neyse oradan lan bir baktım. Ah çok güzel, sıç akvaryuma sıç, mahvetti akvaryumumuzu. Arkadaşlar bunun böyle yapması suyumuzun netliğini bozuyor ama motorlar çalışıyor yani, motorlarımız çalışıyor. Neyse kardeşlerim akşamın vakti şöyle bir geldim, tamam mı? Şöyle bu erketeye bir yattım. Şöyle şuraya bahar gibi yapayım, bir de düşünsenize bunun içinden de yumurta görüyormuşum. Lan kafayı yerim valla. Neyse abi ulan bir baktım benim bu boynuzlu balığım nerede lan, boynuzlu vatozum. Arkadaşlar şurada hep benim saklanan bir tane vatozum var ya. O arkadaşlar yumurtaları böyle sallandırıyor, yerlendiriyor. Hatırlarsanız eğer biz başka bir tane vatoz daha almıştık. O vatoz nerede? O vatozu bulana zaten ben altın ödülü veriyorum. Yani bulan gören yok. Neyse abiler, bizim her zamanki bu vatozumuz vardı ya, Challenger'larla birlikte gelen vatozumuz. Arkadaşlar video çekiyordum, dedim ki bizimkiler gençler dedim sessiz olun dedim, sakin olun dedim, sesler videoya gelmesin dedim. Adamlar gitmişler balkonda çivi çakıyorlar. Neyse oraya durdurduğumuza göre tekrardan geri geldik. Tabi baktım bizim vatoz oraya yumurtlamış, tamam mı? Bizim tül cüce vatozumuz da, tül albino cüce vatozumuz da. Oğlum şu an herkes bir arazi lan, herkesi görmüyoruz. Şurada arkadaşlar eğer ki görürseniz şöyle bir yanaşayım. Orada bir L144 erkeğimiz var, tamam mı?
Ondan sonracıma abiler yani çiftleştiler. 4 gecede arkadaşlar, 4 gecede sadece yavru oluştu. Abi çok ama çok hızlılar gerçekten ya. Düşünsenize yumurta 4 günde arkadaşlar balık oldu. Gerçekten çok ilgincime gitti. Yani nereden baksanız bile pisesin doğumu 30 gün sürüyor, ne bileyim yani bir ciklet ağzına alıyor 14 gün 15 gün ağzında çeviriyor falan. Ama arkadaşlar vatozlarda bu süre çok çok daha hızlı oldu. Gerçi şöyle bir de bir şey var. Dişi vatozun arkadaşlar yumurtayı toplaması 1 ay 40 gün falan sürüyor. Yani böyle de bakarsak yani lepistesler gibi bir şeyler diyebiliriz ama yumurta olduktan sonra arkadaşlar gelişim çok ama çok hızlı. Neyse abiler 4 günde yumurtalar yavru oldu. Ondan sonracıma bu hale de gelmeleri bir 4 gün sürdü açıkçası. Şu anda 4 gün falanlar. İçine bir neydi, katappa yaprağı mı ne, öyle bir yaprak attım arkadaşlar. İçine biraz da lepistes yeminden, hani şu yosun yemi oluyor ya, onlardan attım. Ama arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi birazcık böyle topaklanmış. Onları alacağız, dibini çekeceğim bu videomuzda. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bayağı bir tatlılar. Hepsi beyaz vatoz yavrusu çıktı. Hani demek ki balıkların kanında hani siyah bir kan yokmuş. Yani demek ki siyah cüce vatozla mesela dedesi nenesi falan çiftleşmemiş. Demek ki beyaz bizdekiler. Anaları da beyazmış. Demek ki arkadaşlar yavrularının tamamı beyaz çıktı. Kaç tane peki yavru aldık? 35 tane mi 36 tane mi ne saydım arkadaşlar. İnşallah büyürler. Vatoz gerçekten narin bir hayvan. Yani yavrusu çok ama çok narin. İnşallah yaşatabiliriz. Bununla birlikte arkadaşlar şöyle de bir şey düşünüyorum. Acaba diyorum pipolardan bir tanesini bu cama yapıştırsam da, piponun hani şurası var ya arkadaşlar, oraya bir boru taksak da, o şimdi sadece hava üflemiyor, onu da söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar şöyle bir mantığı var onun. Şimdi şuradan hava giriyor, tamam mı? Buradan arkadaşlar bu büyük boruya havayı veriyor. Ama orada arkadaşlar şöyle bir hikaye var. Bu süngerlerin içerisindeki arkadaşlar plastik, gri bir plastik var ya, görüyorsunuz. Bu süngerler ona takılmış. Arkadaşlar o plastik delik delik, biliyor musunuz? Yani oradan o borunun içine aslında su giriyor. Neyse buraya hava geliyor, buradan yukarı çıkıyor ya. O basınçla arkadaşlar suyu da çıkartıyor havaya. Bu da ne yapıyor? Pipoyla arkadaşlar suyun süzülmesini sağlıyor ve şuradan da arkadaşlar hem temiz su geliyor hem de hava geliyor. Ben de dedim ki acaba onu alsam da buraya mesela bir boruyla falan bir şekilde uzattırsam da buraya sürekli bir temiz su mu girişi yapsak hani diye de düşünmüyor değilim. Çünkü dibi kirlenmeye başladı. Gerçi benim Harun diye bir arkadaşım var. Bu bizim ciklet zamanımızdan kalma. Cikletlerimi devrettiğim kardeşim. O da vatoza geçti sonradan. Sadece vatoz üretiyor şu anda. Dedi ki kanka dedi kovanın altını kes dedi. Oraya sineklik yapıştır. Dedim işte bu dışkılar falan dedi oradan düşsün dedi. Bu da mantıklı geldi. Ya şimdi pipoyu yapacağız, tamam mı? Ya pipodan bir hortum çıkartıp buraya getireceğiz o suyu. Delikler olduğu için burada bir akış olur. Ya da arkadaşlar Harun'un dediği gibi altına bir kesik atacağız. Ve ondan sonra da işte bu dışkıların falan düşmesini bekleyeceğiz. Bu arada şöyle bir durum var. Şu yaprak yemler oluyor ya beyler.
Bu yaprak yemlerden attım. Pek bir sallamadılar. Katappa yaprağı mı? Ne bu bir yaprak işte, her ne altsa. Yazarsanız kapat, cepat diye bir şey yazarsanız tam adı çıkar. Ben şu anda tam telaffuz edemedim. Neyse abi, bu varken pek bir buna bakmadılar açıkçası. Bunda da hikaye nasıl biliyor musunuz? Bunu atıyorsunuz, birkaç günde anca çöküyor. Bu vatozlar da arkadaşlar doğduğu zaman kesesiyle doğuyor, tamam mı? O 3 gün 4 gün arkadaşlar kesesinden besleniyorlar. O ara bu yaprağı atacaksınız. Bu yaprak arkadaşlar zamanla böyle suyu içine çekecek, yumuşayacak, yumuşayacak ve onların yiyebilecekleri bir yumuşaklığa gelecek diyebilirim. Vallahi durumlar bu şekilde. Zaten şu an görüyorsunuz bir tane vatozumuz da yavrusu şu anda onun üstünde duruyor. Ondan sonra arkadaşlar bak, vatozlar ciddi manada akıntıyı seven hayvanlar, tamam mı? Bunu zaten biliyoruz ama ya 1 santimken de mi akıntıyı seversin ya? Yani arkadaşlar geliyor işte hava taşının üstüne duruyor, tamam mı? Hava ona çarpıp çarpıp duruyor, bu da ondan hoşlanıyor. Öyle de değişik durumları da var vatozların. Neyse bayağı hoşlar, tatlılar, güzel de görünüyorlar. İnşallah büyürler arkadaşlar. Büyümelerini gerçekten çok arzu ediyorum. Çünkü Nevşehir'de harbi harbi yok yani. Ha başka şehirden getirirseniz eyvallah ama Nevşehir'de olan da yani dünyanın parasına satıyor. O yüzden pek üreten de yok vatozu, biliyorsunuz. Yani her akvaryumda üretilen bir şey değil. Açıkçası ben de ilk defa ürettim. Bakalım inşallah büyürler. Bunları güzel yapan şeylerden bir tanesi ise arkadaşlar dişilerinin albino tül vatoz olması. l144 değil ama arkadaşlar albino tül bir cüce. Şu an olsaydı gösterirdim ama normalde hep dışarıda olurlar. Bu sefer de olmayası tuttu. Normalde ben vatozlarımı hep dışarıda görürdüm. Video çekeceğiz ya. Şimdi de arkadaşlar görünmezler. Yalnız pipolara bakar mısınız? Pipolar da sağlam kirlenmiş ha. Şöyle bir size göstereyim. Yani arkadaşlar suyu çeke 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 artık üstünde şöyle bir size göstermeye çalışayım. Şurasında arkadaşlar bir bitki tarzı bir şeyler bile oluşmaya başlamış. Yani bitki değil de o yosunvari bir şeydir. Baya baya bir kirlenmişler. Neyse bunların daha biraz daha zamanı var. Bir yudum arkadaşlar çayımızdan almayalım mı ya? Şimdi kardeşlerim, bu arada geçenlerde Instagram'a attım. Şu bizim albino leopar vatozumuz var ya arkadaşlar, bu da küpe girmeye çalışıyor. Küpe giriyor çıkıyor da. Manyağın derdi nedir? Onuydu lan. Jet hızıyla çöpçü balığı uçarak gitti. Arkadaşlar o da gidiyor küpe giriyor. Ha bunun üreyeceğinden çoğalacağından değil de işte gerizekalı oraya giriyor, sıkışıp kalacak bir gün, ondan korkuyorum. Ondan sonra o zaman arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Ya daha yavru da almadık la. Yani arkadaşlar yavruyu alalı ben tam 15 gün falan geçti ilk yavruları alalı. Hala arkadaşlar yavru bekliyorum. Şöyle bir dişlerimize bir bakayım. Sizlere de bir göstereyim. Şu mesela dişimiz güzel. Hani bu yakın zamanda bir şeyler vaat ediyor ama artık vaatten öte bir şeyler istiyorum yani. Artık hani siyasetçilerden böyle değil de siyasetçiler hep böyle bir vaat yaparlar ya arkadaşlar. Ben de o hesaba döndüm. Artık vaat istemiyorum gençler. Artık bir yavru yapın yani bana ya.
Yani bana yaptığınız 30 tane yavru bana yetmiyor arkadaşlar. 6 tane dişi var bu akvaryumda. Gerçekten üremeler çok kötü. Yani üreme <laughs> yok neredeyse. Ulan ben bir aydır, ne bir ayı, 1,5 aydır bunlara bakıyorum. Son 15 gününde bir yavru verdiler. Bir aydır bizden geçiniyorlar yani. Arkadaşlar lütfen bir artık birazcık yavru mavru yapın yani gençler ya. Vallahi böyle olmuyor arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapalım? Şurayı bir açayım arkadaşlar. Oranın bir dibini çekeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dibimizi çektik, sizlere şöyle bir göstereyim. Abi bayağı da bir pislik çıktı hani şu yeşilliklerin dışında. Şuradakiler falan hep arkadaşlar 4 günlük dışkıları. Ya şöyle bir şey var gerçekten arkadaşlar. Her ne kadar yosunu, yağ, pisi, kiri yiyor olsalar da ciddi manada <laughs> hayvan gibi de sıçıyorlar. Yani vatozlarda da böyle bir durum var. Harbi harbi bayağı kirletiyorlar. Yalnız çok güzel bir görsel de çıktı şu anda. Şöyle bir arkadaşlar bir ekran görüntüsü alırım yani, almam değil. Bununla birlikte daha anasını babasını. Ha bakın arkadaşlar, şurada yeni aldığım vatozu görüyorsunuz. O da erkek ama arkadaşlar babası o değil. Babası ne biliyor musun? Babası şurada hani kuyruk sallayan bir tane turuncuya çalan bir cücemiz var ya arkadaşlar. O la bu arada bunların da her biri bir renk yani. Şöyle söyleyeyim size. Bakın şu bir renk, oradaki vatoz yine bir renk. Bunların yine dişisi bambaşka bir renk. Ha bak dişisi de şurada. Dişisi de ortaya çıkmış. Yani bu farklı bir renk. Vatozlar da arkadaşlar hani desen desen, hani desen 3 aşağı 5 yukarı aynı oluyor ama yani renk tonları harbi harbi fark ediyor. Yani benim bunu aldığım yerde hepsi beyazdı. Bu mesela turuncu, bu biraz daha griye çalıyor. Gerçi bunun griye çalmasının sebebi biraz da benim. Ben metileni atınca böyle oldu da. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir şey düşünüyorum. Bence pipoyu alıp da buraya yapıştırmayalım, tamam mı? Ne yapalım abi? Şöyle bir şey yapalım. Ben diyorum ki acaba ben pipoyu burada bununla taş arasında sıkıştırsam acaba aşağıya kayar mı, düşer mi? Onu şu anda düşünüyorum. İnşallah bir şey olmaz. Bir deneyeceğim. Deneyim geleyim. İnşallah bir şey olmaz. Yani düşmez. Ondan sonra ne bileyim kutumuzu devirmez. Aslında bu kutunun düşmesi çok zor. Aşağısında şöyle bir köpük koydum. Bu köpük onu öyle kuvvetli bir şekilde yukarıya doğru itiyor ki arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Hatta size şöyle söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim, nasıl söyleyeyim? Hani o olmadan önce şu uç kısmı resmen suyun içerisindeydi ama onu koyduktan sonra arkadaşlar ne kadar yükseldi görüyorsunuz. Hani nereden baksanız 10 santim yükselmiş. Yalnız bayağı da bir tatlı görüntüler. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, yaprağı çıkarttım hani daha iyi temizleyeyim diye. Bu da bayağı bir yumuşamış. Ondan sonra içindeki hava taşını çıkarttım. Balıkların bir tamamını da görmüş olduk. Acaba şöyle yukarıdan gösterebilir miyim sizlere? Yukarıdan da arkadaşlar görüntü açı bu şekilde oluyor. Yavrular bu şekilde gözüküyor. Maşallah güzel ya yavrularımız. Şu ana kadar bir kaybımız yok. 4 gündür işte canlanmışlar. Gerçi daha genç, daha yeni yani. Şu ana kadar hani bir gündür iki gündür ben besliyorum. Geri kalan 2-3 gününü şeydi. Siz söyleyin, kendi keselerinden beslendiler. O an ölmelerini zaten beklemiyordum ama bundan sonra yük bizim üstümüze bindi. İnşallah bir şey olmaz. Hani ben elimden geleni yaparım. Artemia veririm, yaprak veririm. Hatta bunlara ben artemiyalı arkadaşlar şu yemden de veririm. Bakın.
Bu mesela sadece yosun yemi de şöyle bir şey de var. Bunların artemiyalısı da var arkadaşlar. Bunlardan alıp vatozlarıma yedirmem çok daha kolay olur. Hani artemiyalısını alıp bunlara yedirmem çok kolay olur. Bunun dışında benim yine şurada bir artemia yemim de var. Bu da arkadaşlar kabuksuz. Normal işte bunu kaynatmışlar mı ne yapmışlar bilmiyorum. Kabuklarından arındırmışlar. Artemiyalarını çıkartmışlar. Bunları da verebiliriz, iyi olur. Şimdilik ne yapalım? Şu pipoyu bir deneyeyim. İnşallah güzel bir sisteme tutturursam güzel olur. Yani buraya bir akış yaparsam arkadaşlar bayağı bir iyi olacak çünkü. Ben bir deneyeyim, geliyorum. Evet arkadaşlar, yapacaklarımızı yaptık. Çok da güzel oldu. Şimdi burada buhar olduğu için tam göremiyoruz ama acaba şöyle mi yapsak? Heh, böyle yapınca çok daha güzel göründü. Arkadaşlar pipoyu oraya sıkıştırdım. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? İçine hava veriyoruz ya. O basınçla birlikte buradan suyu süzüyor ve hem hava hem de arkadaşlar suyu bizim kovamıza koyuyor. Bu da çok güzel bir şekilde ne oldu? İşte hep taze bir su buraya gelecek. Buradan da arkadaşlar delikler var zaten, oralardan da çıkar diye düşünüyorum açıkçası. Yoksa şimdiye kadar taşmıştı. Bununla birlikte hava taşımızı da yine koyduk. Onu da eksik etmedik. Her ne kadar şuradaki suda hava oksijen olsa da ben yine bir oksijenimi attım. Bununla birlikte yaprağımızı da daha iyi bir şekilde batırdık. Hani dedim balıklar falan yavrular daha iyi yesin. O da daha iyi böyle yumuşasın diye de düşündüm. Bakalım inşallah güzel güzel büyürler diye ümit ediyorum açıkçası. Yani şu sistem bayağı bir hoşuma gitti. İşe de yarar gibime de geliyor açıkçası. Vallahi şöyle bir biraz da izleyeceğim. Acaba hani taşar mı? Delikler yeterli gelir mi oradaki suyu, ama herhalde yeterli gelecektir ya. Şöyle bakarsanız sistem gerçekten çok da güzel oldu. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu arada temizledik. Yavrular falan da ortaya çıktı. Yaprak da tabii yere inince az önce yaprak böyle dik duruyordu. O yüzden pek bir yavruları göremiyorduk ama şu anda yavruların tamamını güzel bir şekilde görebiliyoruz. Vallahi arkadaşlar içindeki <laughs> dışkılar bile görünüyor. O kadar beyaz balıklar. Yani onun dışında size ne gösterebilirim, ne söyleyebilirim. Vallahi arkadaşlar çok tatlı ama dediğim gibi <laughs> yaşar mı bilmiyorum. Çünkü çok narinler. Ha ben de çok iyi bakıyorum. Allah var şimdi yani. İçine dezenfekte edilmiş su bile koyuyoruz yani. Temizlenmiş su bile koyuyoruz sürekli. Daha ne yapayım ama işte yine de daha ilk olduğu için bir heyecan var. İlk olduğu için bir merak da var. Hani acaba olur mu olmaz mı? Nasıl olur? Bir de arkadaşlar bunlar yani yavaş büyüyen canlılar. Nereden baksanız 2 ay bu kovanın içinde kalması gerekiyor. Yani 2 ay düşünebiliyor musunuz? 2 ay ya. Gerçekten çok uzun. Ha arkadaşlar şöyle de bir şey var. Mesela akvaryuma da salabiliriz ama akvaryuma salarsak ne olur? Yemlenme noktasında biraz geri kalırlar. Araştırdığım kadarıyla akvaryuma salındığı vakit böyle kovaya alınmıyorsa eğer vatoz yavrusu, hani ya ölüyor ya açlıktan işte başkalarına yem oluyor ölüp de. Yani o tarz şeyler yaşanabiliyor. Bu yüzden kovada bakılması kendisini kurtarana kadar, yani misal veriyorum 2-2,5 santime gelene kadar kovada bakılması önemli. Zaten arkadaşlar doğduğunda yarım milim oluyor. 4 gün sonra da 1 santim oluyor açıkçası. Yani şu an 4 günleri 5. günleri falan bildiğiniz birer santim oldular bile. Ama arkadaşlar bundan sonrası işte işin çetrefilli kısmı. Hani bundan sonra eğer ki 1,5 santim daha büyütebilirsek o da ki 2 ay sürer. Hatta ben bazı yerlerde baktım 3 ay bile arkadaşlar kovada tutun diyorlar. İşte ne bileyim.
Dediğim gibi 2 ay boyunca yaşarlarsa ama akvaryuma salarım. Sonuçta bizim akvaryumda dibinde belli ki yeterince hani bakteri falan bulabiliyor çöpçüler ki. Arkadaşlar çöpçülere ben bakıyorum. Ciddi ciddi büyümüşler. Şurada mesela bir tane var. Şurada yine bir tane var. Görüyorsunuz iki taşın arasında. Hani diğerlerini şu an göremiyorum ama harbi harbi büyüdüler. Demek ki arkadaşlar kendilerine bir ekmek bulabiliyorlar gibime geliyor açıkçası. Hani ne olur 2 ay sonra inşallah ya da bakarız 1,5 ay sonra duruma göre. Çünkü artemiyalarla falan besleyeceğim bunları da. Ha güzel bir şekilde boy atarlarsa o zaman akvaryuma salarım. Ama dediğim gibi kendilerini kurtarmadan akvaryuma koymayacağım. Acelem yok açıkçası. Hani bir görüntü kirliliği de oluşturmuyor şöyle kovada koymam. Vallahi hatta baya baya iyi oldu ya. Hele şu sistem, şuradan suyun akması falan da bir ayrı bir hoşluk kattı akvaryuma desem yeridir. Bir ayrı minnoşluk yaptı. Arkadaşlar rafiyi de yeşile çevirecektik biliyorsunuz. Neyse ki ben o yeşil rafiyi büyük ihtimalle Haşmetli'ye verdim. Ya Haşmetli'ye ben biraz rafiye verdiğimi hatırlıyorum ama arkadaşlar vere vere yeşilini vermişim. Bilseydim kırmızısını mavisini verirdim. Şimdi arkadaşlar şu ağacımızın üstüne sanki bir yaprakmış gibi yapabilirdik. Ya şu vatozu görüyor musunuz? Suyumu mahvedip mahvedip duruyor ya. Arkadaşlar illaki kumu dalgalandırdığı zaman içindeki partiküller falan suya karışıyor. Ha tamam arkadaşlar, şimdi oradaki motor çalışıyor, bu pipolar falan çalışıyor ama bu da hiç boş durmuyor. Orayı tamamen kazıyor. Aslında ben bir gün buna ne yapacağım biliyor musunuz? Orayı tamamen boşaltacağım arkadaşlar. Taşı oraya koyacağım. En sonunda o olacak yani. Hayır zaten buralara falan geldiği yok. Yem atılsa da zaten motor falan bu tarafa itiyor yemi. O yine yemini buradan yiyor. Harbiden bunu niye şimdi daha önceden düşünmedim diye de kendimi bir sorguluyorum şu an. Valla bunun köşesini aslında o köşeyi hiç olmazsa arkadaşlar tamamen kumsuz bırakırsam iyi olur. Ya şu taş mesela çok güzel mağaralı bir taştı. Tamamen gömdü yani, hiçbir şeyini göremiyoruz şu anda. Bildiğiniz kumun altında kaldı yarısı. Suya bak, partiküllere bak nasıl yüzüyor arkadaşlar. Aslında su tertemizdi az önce. Şimdi mahvetti. Neyse arkadaşlar, durumlar bu şekilde. İnşallah vatozlarımızın ilerlemesini, büyümesini kanaldan ve Instagram'dan paylaşırım. Instagram'dan daha güncel hallerini de görebilirsiniz. M_Dora Instagram adresinden arkadaşlar takip edebilirsiniz. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar şöyle de bir şey var. Vatoz konusunda da kendimizi hani ilerletmeyi düşünüyoruz. İnşallah denk gelirse ciddi manada fazla bir vatoz da getireceğim bu akvaryuma. Yani bu akvaryum lepislesin ve vatozun gerçekten hüküm sürdüğü bir akvaryum olacak. Yerlerini böyle tamamen vatozlar görmek istiyorum bu akvaryumda. Yukarısında da tamamen böyle lepistesler falan. İnşallah bakalım arkadaşlar. Bu lepisteslerimizi de ürettik. Aşağıda duruyorlar. Vatozlarımızı da ürettik. Onlar da burada duruyorlar. Bunların dışında da vatoz ekleyeceğim. Lepistes eklemeyeceğim ama lepistesleri kendi kanımdan getireceğim arkadaşlar. Ha ne olur şöyle bir şey var. Bunları satarız. Yerisini arkadaşlar daha büyüklerini, anaçlarını getiririm. Çünkü bunun bir anaç olması bir yıl sürüyor arkadaşlar vatozun. Lepistesin arkadaşlar öyle değil. 2-2,5 aya genç damızlık olur. Yani şöyle söyleyeyim, 2 aya yavru vermeye inşallah başlarlar diye ümit ediyorum açıkçası. Ha vatozu onu yapamayacağımız için ne olur? Şöyle büyüdüğüm arkadaşlar okuturuz, hacılarız. Ondan sonra arkadaşlar şu boyutlarda alırız. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Şu balığı ben 60 liraya aldım.
Bunun adedi 15 liraysa arkadaşlar 4 tane satsanız çok rahat bir tane bundan alırsınız. O yüzden neden bunları bir yıl bekleyesiniz? Yani bu da mantıken bir düşünmek lazım. Yani vatozlar da öyle arkadaşlar. Vatozu yani aldım anaca kadar büyüteceğim falan, bu çok uzun sürer yani tam bir yıl sürer. Haberiniz olsun yani her santimi neredeyse bir ayda atlıyorlar. Öyle de bir durumu var. Şuradaki vatoz mesela yine bu vatoz da çok büyük ama arkadaşlar kendisini pek göstermeyi seven bir hayvan değil. Yalnız dibini de bir çekmemiz, temizlememiz de lazım. Ya bu dip yemin ederim size de zaten tamam vatozlar harbi harbi dışkı yapıyorlar. Ondan yana zaten bir hani yapmıyorlar diyemem ama arkadaşlar bu genel itibariyle ne biliyor musunuz? Şu ağaçlardan dökülen şeyler. İnşallah bakalım. Ya bunlar da bir bitirseydiler. Yani şu temizlemeyi falan bir bitirseydiler iyi olacak ya. Göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.